Çünkü anlatıyoruz ya, emin olun o kadar çok ağır saldırılarda bulunuyorlar ki bazen sizleri de takip ediyorum mesela e, videolarınızı. Bakıyoruz e, o anda farkında değilsiniz. Üzerine etki gelmiş, söyleyeceklerinizi geçiştirmişler. Ve hatta ileri gideyim, dinleyen insanlar ya da seyreden, izleyen insanlar izlerken anlamasınlar diye onların da beyinlerine girip, çünkü o bir ilaç, o ona faydalı olacak ya, izleyen kardeşlerimizi de etkiliyorlar. Niye? Öğrenirse uygular, uygularsa şeytan zarar görür diyor. Ama bakın bu bir gerçek, bu bir hakikat. Bunları kabul etmek. Hani gıda olarak yeterli mi? Hayır. Kendimizi de temiz tutmamız lazım ama ilk önce gıda.
Bizim hocam geçenki kayıtımızda Enes hocamızın konuştuğu bir yerde on saniyelik bir yere bir parazit girmiş. Ne Enes hocamın ne dediği belli değil ama ben biliyorum orada ne konuştuğunu. Çok önemli bir yere anlatıyor. on saniyede hiçbir şekilde orada bir e, kaydı alamadık. Orayı kesmek zorunda kaldık.
O kadar çok yaşadım ki telefonla konuşurken ya da gelen sesli mesajlarda açmıyor. Çok defalar, bakın telefonum burada, ya Bismillah deyip de şöyle sıvazlayıp çektikten sonra okuyarak tabii ki, hani Efendimiz Aleyhisselam diyor ya, okuyor da mest ediyor ya, tamam bu insan oluyor, cihaza niye olmasın?
Mesela.
Dan düz çıkarak okuyarak çoktur telefonu veya kullandığım aracı, hele bilgisayarlar, özellikle kaç tane de bilgisayar hani özel yaptırdık biliyorsunuz ama kilitleniyor.
Evet.
Ya bilgisayara müdahale talep ediyoruz. Akıllara zarar değil mi? Ama başka türlü bu cihazlar çalışmıyor kardeşim. Ya en iyi marka en iyisini yaptırıyoruz, yine çalışmıyor. Ama müdahaleyle normale dönüyor. Belki aylarca gidiyor. Çok önemli bir konu olduğu zaman da frekans olduklarını unutmayın.
Yani enerji sonuçta enerji olduğuna göre bütün enerji enerjiyle çalışan her türlü cihaza etki etmeleri kadar normal bir şey yok.
Enerji. Vücutları enerji onların. Elektronikleri inanılmaz şekilde kolay bozuyorlar. Bunu unutmayın. Birçok cihazlara, ya cihaza okunur mu ya cihaza ok, yani Rabbimden talep ediyoruz o andaki derdimizi işte niyet edip cihazı çalışsın diye. Bunu çokça yaşadım ben.
Sesli oyuncaklar üzerinden saldırı düzenlenmişti hocam. Ramazan mıydı? Ramazan ayın son onda mıydı?
Evet, evet.
Yani düşünün artık, oradan anlamak herhalde daha kolay olur.
Ya bir şey aktı söyleyeyim arada. Oğlum evde çizgi film seyrediyor. Şimdi televizyonla karşılıklı duruyor. O anlık bir an odaya girdiğimde bir sahne. Meselederek, okuyarak e, rahatlamasına gayret ettim. Çünkü niye? Çocuğun başladığı tik. Gözünü, kafasını, ağzını, burnunu oynatıyor bir de. Ama ondan önce de o sahneyi gördüm. Başka yerlerde de görmüştüm. Yani bir de kendi evladın olunca insan daha bir gıcık oluyor şeytana. Daha bir saldırası geliyor.
Bakın bunlar tecrübe, yaşadıklarım. Ama gerçekten var. Yani bir ekranı seyrettiğinizde, ekranda da ben o şeye baktım, çizgi filmi, e, bir robot göz gerçekten metafizik olarak var ve oradan oğluma geldi. Anladınız mı? Şimdi bu, bakın bunu ben evimde yaşadım yine.